Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. on altıncı cüzün altıncı sayfası Meryem suresinin yirmi yedinci ayet-i kerimesi. Allahu Teala şöyle buyuruyor. فَأَتَتْ بِهِ قَوْمَهَا تَحْمِلُهُ قَالُوا يَا مَرْيَمُ لَقَدْ جِئْتِ شَيْئًا فَرِيًّا. Dediler ki ey Meryem, sen çok kötü bir şey ile geldin. Meryem suresinin yirmi yedinci ayet-i kerimesi. Yargısız infaz ettiniz, etti, edildiğiniz ya da ettiğiniz oldu mu? O gün bunu diyenler daha düne kadar Meryem'in iffetli biri olduğunu söylüyorlardı. İffetli olduğunu görmüşlerdi ama iffetsizlik yaptığını görmemişlerdi. Görmedikleri bir şeyi gördüklerine tercih etmişlerdi. Bizim de böyle yaptığımız oluyor mu acaba? Nice dostlarımızı görmediğimiz ama sadece duyduğumuz suçlamalardan dolayı yargıladık mı acaba? Sadece dedikodulara itibar ettik. Öyle dediğini ya da öyle yaptığını gördük, görmedik aslında. aslında. Ya da Meryem gibi mağdur olduk mu hiç? Üzerimize atıl bir suça, suçla yaşadık mı hiç? Yaşayan yok mu? Binlerce kişi var. Kimisi daha kendisini savunamadan arkadaşlıktan atıldı. Kimisi daha ben masumum diyemeden cezaevlerinde ömrünü tüketti. Halbuki bir kimsenin iffeti ve namusu hakkında konuşmak caiz değildir. Görmediğimiz şeyleri gördüm, görmüş gibi kabul etmek doğru değildir. Söylentilere kulak vermek haramdır. Bir Müslüman zina ettiği ile ilgili bir haber dolaştığında ya da bir şaiye olduğunda bunu duyunca bundan uzak durmak gerekirdi. Bir haber duyduğumuzda onun kesin olduğunu bilmeden konuşmak caiz değildi. Göz, kulak ve kalp bundan nasıl mesul olacaktır? Kendimiz hakkında nasıl düşünülmesi, düşünülmesi istiyorsak başkası hakkında da aynı şeyler düşünmek gerekiyor. Bir Müslüman dedikodulara göre hareket etmez. Duyumlara göre hareket etmez. Bir kimsenin namus ve iffeti söz konusu olduğunda diline sahip çıkar ve kimse hakkında suizanda bulunmaz. Ama insanoğlu kendini tutamıyor işte. Hakkında kötülük görmediği birini çok rahat bir şekilde suçlamaya hazırdır. Hem de hiç görmediği bir şeyle. Rabbimiz bizlere haksızlık etmekten de haksızlığa uğramaktan da muhafaza eylesin. Amin. on altıncı cüzün yedinci sayfası Meryem suresinin otuz dokuzuncu ayet-i kerimesi. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Enzirhum yevmel hasreti iz kudiyel emr Ve hum fi gafleti ve hum la yu'minun. Sen onları hasret günü hakkında uyar. Çünkü onlar bir gafletin içine dalmış oldukları halde ve henüz iman etmemişken bakarsın iş olup bitmiştir. Meryem suresinin otuz dokuzuncu ayet-i kerimesi. Keşke yapsaydım ya da keşke yapmasaydım dediğimiz bir şey var mı? Hasret günü geçmişe bakıp da pişmanlığını çektiğimiz günün adıdır. Sınavdan sonra keşke şu konuya çalışsaydım dediğimiz gündür. Kazadan sonra keşke hiç, keşke hız yapmasaydım, yarışa girmeseydim dediğimiz andır. Zarardan sonra keşke şu işe girmeseydim dediğimiz gündür. Dünyadaki pişmanlıkların telafisi bazen mümkündür. Bu sene olmaz ama seneye sınava çalışırız. Bu sefer kar etmeyiz ama bir sonraki sefere kar ederiz. Ama iş bitirilince, yani ölüm gelince ve ahiret gelince geri dönüş ve telafisi yoktur. Pişman olan birini görüp de aklımızı başımıza aldığımız oldu mu? Yarın pişman olacağımız işler yapıyor muyuz? En çok neye pişman olacağız? Hasret günü geriye bakınca keşke şunu yapsaydım, keşke bunu yapmasaydım diyeceğiz. Ama o gün pişmanlıktan hiçbir işe, pişmanlıklar hiçbir işe yaramayacaktır. İşte o zamanki tüm hasretler, pişmanlıklar, nedametler, keşke ve üzüntüler boşa gidecektir. Bazen yaptığımız bir günahtan dolayı hasret, pişmanlık çekeriz. Bazen de işlemediğimiz ve ertelediğimiz bir iyilikten dolayı hasret çekeriz. Pişman olmadan, pişmanlık günü gelmeden önce yapacağımız iyilikleri yapalım. Terk edeceğimiz şeyleri terk edelim. Yarın her şey için geç olacaktır. Ahiretin nice pişmanlıkları olacaktır. Her pişmanlık aslında bugün elimizin altında ve bizler bizler bunların neler olduğunu çok iyi biliyoruz. Rabbim bizleri hasret gününde pişmanlıklar yaşamayanlardan eylesin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.